Merhaba sevgili anne adayları. Bebeğinizle tanışacağınız o özel güne doğru ilerlerken, sağlıklı bir gebelik geçirmek için dikkat etmeniz gereken 10 temel kuraldan bahsedeceğiz. Bu kurallar, sizin ve bebeğinizin sağlığı için çok önemli. Hazırsanız başlayalım. 1. Dengeli ve sağlıklı beslenin. Anne adaylarının sağlıklı bir gebelik için vitamin ve mineraller açısından zengin, dengeli bir beslenme programı uygulaması çok önemli. Özellikle folik asit, demir ve kalsiyum tüketimine dikkat edin. 2. Düzenli doktor kontrollerini aksatmayın. Gebelik boyunca doktor kontrollerine gitmek, hem sizin hem de bebeğinizin sağlık durumunu yakından takip etmek için şarttır. Testlerinizi ve ultrason kontrollerinizi zamanında yaptırmayı unutmayın. 3. Bol bol su için. Gebelik döneminde su tüketimi, vücudunuzu nemli tutar ve bebeğinizi besleyen amniyotik sıvının sağlıklı olmasını sağlar. Günde en az 2 litre su içmeyi hedefleyin. 4. Egzersiz yapmayı ihmal etmeyin. Hafif yürüyüşler, yoga veya doktorunuzun onayladığı diğer egzersizler hem sizi rahatlatır hem de doğumu kolaylaştırabilir. Ancak aşırıya kaçmamaya özen gösterin. 5. Stresinizi azaltın. Bebeğiniz sizin hissettiklerinizi hisseder. Kendinizi mutlu, huzurlu ve sakin hissetmek için nefes egzersizleri, meditasyon veya sevdiğiniz hobilerle vakit geçirebilirsiniz. 6. Uyku düzeninize dikkat edin. Gebelikte uyku çok önemlidir. Günde 7-8 saat uyumaya çalışın ve sol yanınıza yatmayı tercih edin. Bu, bebeğinize daha fazla oksijen gitmesini sağlar. 7. Zararlı alışkanlıklardan uzak durun. Sigara, alkol ve kafein tüketimi bebeğinizin gelişimini olumsuz etkileyebilir. Bu dönemde zararlı alışkanlıklarınızı bırakmak için destek alabilirsiniz. 8. Kendinizi aşırı yormayın. Dinlenmek, gebelik boyunca bir ihtiyaçtır. Vücudunuz ne zaman mola vermeniz gerektiğini hissettirecektir. Bu sinyalleri dikkate alın. 9. İlaç kullanımına dikkat edin. Doktorunuza danışmadan hiçbir ilacı kullanmayın. Hatta bitkisel ürünleri bile mutlaka doktor kontrolünde alın. 10. Sevgi ve destekle çevrenizi kuşatın. Eşinizden, ailenizden ve arkadaşlarınızdan destek istemekten çekinmeyin. Sevildiğinizi ve desteklendiğinizi hissetmek hem de bebeğinize iyi gelir. Unutmayın sevgili anne adayları, siz ve bebeğiniz her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Bu süreçte hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınıza dikkat ederek harika bir gebelik dönemi geçirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.